Arkadaşlar, herkese cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine tepelerdeyiz. Akşam üzeri güneş de batmak üzere. Mallarımız karnını doyurdu. Akşam oh, ipil ipil esiyor. Gündüzleri de esiyor ama biraz bu kadar değil. Bu misal arkadaşlar cıbır yerler hayvanlar daha çok seviyor bu. Misal çamların içi bakın. Şöyle çam altlarını falan göstereyim. Yeşil. İlerlerde misal yeşil alt taraflar bak, görüyor musunuz? Yani kuruluk belli. Bak şuralar yeşil. Uzun otlu. Ama hayvanlar ne hikmetse böyle gırtlaç yeri çok seviyor. Ama tabii ormanlarda daha çok tutuyorum. Çünkü daha hem buralara da biraz salıyorum da. Bir iki saat anca buralarda, çoğunluk ormanlarda gezsinler. Uzun otlar daha iyi, daha çabuk karnını doyurur. Saatimiz bayağı da yediye yaklaşıyor. Pş, kızlar, fıstık ne yapıyorsun kızım? Gel. Geçen sene küçüktü bu aldığımızda, daha buzaydı. üç dört aylık bir şeydi maşallah. Büyüdü. Aldığımızda dedik bu büyümez ya, böyle ne ara büyüyecek de boğaya gelecek. Bakalım seneye inşallah buzağısı yanında olur. Pş, kız. Pş, pş, pş. Bir de arkadaşlar bakın. Babam normalde bunu kovalamıyormuş hayvanların içine. Kız Sultan. Crow.
Hayvanların yanına pek kovalamıyormuştu kendi başına takılsın diye ama ben bayağı bir dört beş gündür hayvanlarda ben varım. Ara ara geliyordum da ayar tutturamıyorsun. Misal dört beş gündür devamlı ben varım. <clears throat> Hep hayvanların içine kovuyorum. Biraz hayvanlar çok ilerlerse onları geri kovalıyorum. E bak o da hayvanlardan ayrılmaz oldu, anladı artık. Nasıl alıştırırsak öyle gider arkadaşlar. Çok da geride bırakmayalım çünkü belli olmaz, kurdun aç zamanına denk gelir. Olmaz olmaz bize denk gelir. Mesela bizim yaylamızda üç kişinin daha hayvanı var. Parça parça mesela üç birinin, beş birinin, on birinin derken. Onlar salma normal salıyor. Akşam gidip toplayıp geliyorlar. Ama biz tabii yapamıyoruz onu. Çünkü hayvanlar belki şu taraf biraz kayalık. Oradan uçar diye. Bir de belli olmaz, kurt saldırır, ayı var diyorlar. Onun için hayvanlarımız toplu gezsin. Bunu da toplu bir şekilde tutmamız iyi oldu. Bak, bu ineğimiz bayağı maşallah topladı arkadaşlar. Normalde bak şimdi bile zayıf görünüyor ama ilk aldığımız zaman bir video attım, belki gördüyseniz çok zayıftı hayvan. Aldığımız yer bakamamış arkadaşlar. Yaylada arkadaşlar bir de şöyle bir problem var. Bu kuru otlar fazla süt yapmıyor hayvanlara. Mesela şu ineğimiz aşağıdayken on altı on yedi civarı, yani hani kova hesabıyla yapıyoruz. on altı on yedi kilo süt veriyordu. Neredeyse yarıdan da aşağıya düştü. üç inekten ortalama misal bu. Öbür akbaş ineğimiz. Bir de şu var. Kabak dü-, düve. Daha yeni doğum yaptı o. iki ay oldu. Misal üçünden kırk kiloya yakın süt veriyorduk. Aşağıdayken. kırktan aşağı düşmüyordu. Ama arkadaşlar yaylaya bir çıktık. Hop kırk kilo süt oldu on beş kilo. üç hayvandan. Bir de tabii bunun dörderden sekiz kilosunu buzağa veriyoruz. Onu çıkın. Normalde de veriyorduk. Hani mesela kırk kiloyken de veriyorduk. Sütümüz yarıdan aşağıya düştü. Yaylanın otu pek süt yaptırmıyor. Yukarıya çıktıkça kuru yerler fazla sütle iş yok burada. Burada kısır hayvan olacak arkadaşlar bak. İyi maşallah kısır hayvanlarımız. Ha, bak kısır hayvanlarımız. Onlar iyi. Şekil şemal güzel.
Mesela şu düvelerimiz biraz aldığımızdan beri zayıfladı. Hiç dışarı salmamıştı adam. Mayıs ayında aldık ama biraz zayıfladı. Çayıra çıktım arkadaşlar. Zayıfladı zayıfladı, sonradan topluyor kendini. Bunları biz geçen sene salıyorduk misal dışarıya. Onlar da öyle oldu. İki ay bir geri sardı. Ondan sonra toplamaya başladı. Bak maşallah şu öbürü. Onun eşi. Bu artık yavaş yavaş topluyor kendini. Yani gözle fark edebiliyoruz. Mesela şu akbaş ineğimiz de. İnek nereden baksanız iki buçuk üç yaşında. Daha ilk yavrusunu yapmış bu. Hiç dışarı salmamışlardı arkadaşlar bu ineği. Aldığımızda bayağı bir on beş yirmi gün hayvan otlamadı. Akşamları mecbur takviye yapıyorduk. Sonradan alıştı, şimdi yavaş yavaş tavını alıyor. Tavuğu dediğim etleniyor. Pis. Aferin kızım, otlayın. Bu da bizim reis. Ali Cafer. Bu da bizim damızlık dana arkadaşlar. Yaylalara veteriner zor çıkıyor. Şimdi kimsenin hayvanına da güven yok. Bir de şöyle anlatayım size. Misal bunu satalım dedik. Arkadaşlar kurban olmayıncası verilen fiyatlar yüz yirmi bin lira falan, yüz yirmi yüz otuz bin liraydı yaylaya çıkmadan. Mesela o paralara satılırdı pazarlar kapanmadan önce. Ama şöyle bir bakıyoruz. on üç aylık falan danalara baktım birkaç tane almak için düveleri almadan önce. Arkadaşlar zaten onlara yüz yirmi yüz otuz bin lira istiyorlar. Biz niye havayla elimizdeki altı yüz kiloluk danayı o paralara verelim? Canlı beş yüz elli altı yüz kiloluk hayvana. Onun için elde huyunu suyunu bildiğimiz mal. Hem bir de maşallah iyi danamız. Kalsın. Kaldığı da iyi oldu. Misal şu düvelimize, şuna, sonra akbaş ineğimize, öbür düvelerimize hep o baktı. Yok veteriner çağıracaksın. Veteriner gelecek mi belli değil. Bir de düvede hemen tutmuyor bir şeyler. Sıkıntı şimdi arkadaşlar. En iyisi dana mantıklı geldi bana. Yok aşı buzağısı iri oluyor falan filan. Bilmiyorum da hayvanımız boş kalmaz en azından yaylalarda.
Pişt, kukuli. Arkadaşlar bir de millette şu var. Dana çok pahalı. Misal bu düvemizi aldık. doksan bin aldıydık biz bunu pazardan. Pazarlara çıkken. Bir de bak şöyle işte şekil olarak tam görün. Boyut olarak da bak. Şunun gibi adam danayı kurban da olmuyor. Bak şu öndeki gibi. Aha şu çanlı. yüz bin liralarda para istiyordu. seksen beş bin lira verdik, seksen yedi bin lira verdik, olmadı. doksana kadar indi ama. Dedik gerek yok. Misal şu ayarda düve gibi danalara yüz yirmi yüz otuz bin lira para istiyorlar. Ya kurban da yapacaksa insanlar. Bilmiyorum da düve almak daha mantıklı ya. Şu hayvan bak ha seneye kurban oluyor. Hiç dana olmasa boş kalsın. Biz bunu yetmiş bin liraya aldık, yetmiş bin beş yüze. Bana sorarsanız yazdan toplansa böyle yetmiş bin liraya, yetmiş beş bin liraya bu ayar bir sürü mal toplanırdı. Ne olur seneye kurbanda bir şey söyleyeyim mi size? Ha şu kadar olsun zaten yüz elli bin lira. Hisse yap. Pişt. Oğlum yalakalık yapma lan hıyar. Onun için düve daha mantıklı. Dana bayağı bir pahalıya geliyor. Kızlar hiç gitme niyetiniz yok ha. Ben hafiften aşağı aşağı kıydım yoksa bunların keyfine kaldıysak. Hadi oğlum. Oh. Haydi oğlum en aşağıya. Karı. Bunlar da bizim cengaverler. Çorçi. Adamım benim. Siz mi koruyacaksınız lan hayvanları? Hı? Alaca gel bakayım oğlum. Sen mi koruyacaksın oğlum hayvanları? Adamım benim, acıktın mı lan? Sepet boşalmış. Küçük küçük.
Arkadaşlar büyük kangalı da çıkartacağım yukarı. Cesur'u. Çünkü dün akşam bayağı bir bunlar havladı ama bunlar hiç tınlamadı. Amcam bayağı bir ses yaptı. Yine gitmedi. Kalktım fenerle falan bayağı bir dolaştım. Köpekler saldırıyor, geri kaçıyor bunlar ikisi. Belli yani kurt. Bunları da anlamıyor. O yüzden aşağıdan büyük köpeğimizi alayı çıkartacağız Cesur'u. Kızım sen ne yapıyorsun? Kalk. Akşam oldu. Kro. Yatılacak sıra değil. Pişt, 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 pişt. Kalk. Vay gevşek vay. Burada mı yatacağım başam? Yürü. Allah, fırsat buldum hemen döşenecek. Arkadaşlar ben hayvanlara kıyılayım. Vallahi yoksa burada kalacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.